Bugün Minecraft ama oynuyoruz. Bakın burada Kerem inanmazsın diye sana buradaki şeyleri göstereyim. Şunu kopyala. Ben niye cam üstten giriyor? Bak televizyon var burada, hem de çalışıyor. Endermenler. <coughs> Kapatsana şunu, israf olmasın. Kerem, benim burada köpeğim vardı. Zırhlarım vardı. Hepsini kaybettim. O yüzden game mode'a geçtim. Hepsi de şu var ya o rahip. Ben şimdi göstereceğim rahibi. Şimdi o rahip bir komutuma bakacak ve kafayı yedirtecek. Hemen gidiyorum. Bak burada modlarım var. Buradan komut bloğu alabiliyorum. O naneyi yedi şimdi. Go go go. Ben niye elmasım? Ben kendimi ne yapayım? Chris 1545 yapayım mı? Ben mesela Lirili Larila da yapabilirim. Lirili Larila. Bak burada Entity 303 de var.
Yok. Bunu aramasa da halledebiliriz.
Şunu TRMC yapacağım. Ay, kapat.
Bak, bu gibi yerlerde her gün o kadar çok kişi işlem yaptırır ki karışıklık olmaması için sıra numarası alınır ve herkes sırası geldiğinde işlemini yapar.
Evet. Ve bu Steve'i T R M C yapacağım.
Arkadaşlar ben de varım.
Evet.
Annemi soydum.
Soy.
Evet, soydum.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu T R M C yapacağım. T R M C yapacağım.
Türk TRMC. Zaten TRMC'yiz.
Aa, evet, T M R C T R M C. Görüyorsun TRMC burada.
Arkadaşlar bakın Türk bayrağı var TRMC'nin.
Zaten TRMC Türk bir efsane.
Evet.
Aa bakın burada Codman da var.
Kodman olsun.
Burada Wayne'in farklı bir versiyonu var.
Chris de var.
Evet, Chris de var. Burada TRMC var. Bir tane de boşluk var. Bu Chris'in nenesi mi? Ay Chris diyorum ya. Bu neydi lan bunun ismi?
Domates surat.
Ben
Biz domates surat diyorduk tabii ki. Arkadaşlar
Codman ha, Codman.
Arkadaşlar ben Kodman domates surat diyorum.
O Codman'in kuzeni mi ne ya?
Domates surat.
Codman'e hiç benzemiyor.
Domates surat.
Yapmayın, sus.
Bak böyle aç böyle.
Tamam.
Mistike mitik diyorsun. Ay mitiye mit.
Yorumlarda da kavga ettik arkadaşlar. Oradaki Elif Faik oldu, bendim. O aslında benim.
Zaten dünyamdan atıldım.
Ah.
Lavda yüzmeyi denediniz mi? Lan ben lavda niye yüzmeyi deneyeyim? Bir kere elmas için atladım. Sonra hardcore'daydım zaten.
Lavda.
Dünyam gitti zaten.
Ben
Ne ben açarım.
öyle açılmıyor.
Ya biliyorum.
Böyle yapar. Böyle yapacaksın. Bu da oradan değil.
Ha, bozdun işte seni falan.
Ne yapıyorsun oğlum? Biraz da altta.
Arkadaşlar jelibon yiyoruz. Hemen size şöyle göstereyim. Abdülhamit'in yüzü de gözüküyor ama o sırada Abdülhamit öbür tarafa geç. Zaten Abdülhamit'in yüzünü görmüşsünüzdür videolarından. Ben şöyle
Ben yüzüm göstermiyorum videolarımda.
bakayım.
Benimki de var arkadaşlar.
Ben Abdülhamit dur gözünü gözüküyor.
Arkadaşlar benim jelibon da var bir de. Benimki de böyle. Kapat.
Kerem senin tableti biliyor. Senin tablette aha da şurada çıkıyor biliyorum onu.
Ya bu ne? Kapat şunu. Telif yiyeceğiz.
Evet ama
Ya baba telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz şimdi. Ay, ya telif yiyeceğiz. Neyse Cartoon Network'da en azından güzel bir şey var.
sesini kız. Evet Kerem, TRMC yaptım kendime. TRMC'nin en sevdiği şey nedir?
Zaman saati.
Evet. Bu zaman saati değil ama.
Saat.
Evet, bu normal saat. Ama gerçek saat.
Hiç oğlum oyuncakçılardan da telif yiyeceğiz.
Gel.
Oyuncakçıdan telif yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Hey.
Telif şarkılardan yenir ya.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne lan? Başlarım ibine de.
Evet Kerem, geri geldim. Şimdi ben köylülerden intikamımı alacağım. Onlar bana indirim yapmadı. Ben onları kurtardım için. Şimdi bu komut bloğunun içinde çok güzel bir şey yazıyor. Bir şeyime bakın. Şimdi buraya ben bu iksiri içiyorum. Aa, biraz bekleyelim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Keçi boynuzu alacağım. Keçi boynuzu. Tamam. İlk gittim. Evet. Şimdi bunu da çağırdım. Şu an yağmacılara şey yolluyorum. Benim burada bir sürü köylü var diyorum arkadaşlar. Yağmacılar tabii ki köylüleri öldürmek isterler. Akşam yaptım havayı. Oha, ay bir değişik arkadaşlar. Güneş.
Abi ben sarı yemiyorum.
Nasıl?
Sana sarı versem bana hangi renk verirsin? Hiçbir renk. Ömer sana sarı renk versem hangi renk verirsin?
Bunu veririm.
<laughs> Güzel. Peki yeşil verirsen?
Yeşili verirsen sarıyı veririm.
Turuncu vereceksin.
Yok, sarıyı veririm.
Sarıyı ben sevmiyorum ki. Ben sarı yemiyorum.
İyi vermem.
Ben vermem. Aa bak birleşmiş.
Sen yaptın.
Ben valla öyle. Ama ayrılıyor zaten.
O yeşil denk geldi lan.
Daha biz bağırıp çağırırız.
Evet. Arkadaşlar geri geldim. Ben bunun içine Vilar yazmıştım değil mi?
Agonzuma herere gofu.
Yazmamışım. Ya biz telif yiyeceğiz. Kapat şunu. Ya arkadaşlar videoyu kesiyorum. Abi yüzünden telif yiyeceğim.
Mr.
Arkadaşlar abim telif yememizi istiyor. O yüzden telifi kendi öder artık.
Cihaza dokunmayın lütfen. İsterseniz başka bir oyuna geçin.
Arkadaşlar ilk sabit yazanları sabitliyorum, yorumuna haberin olsun. Kalp atıp sabitleyeceğim.
Hayır hayır, lütfen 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 hayır.
Bir dakika.
Hayır hayır lütfen. Lütfen.
Buna Wither yazmamış mıydım ben ya? Go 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 go.
Aa, hayır.
Şimdi 10 saat komut bloğunu arayacağım ya.
Geri çekil lütfen.
O i o i komut bloğu kayboldu.
Üzgünüm ama alanında alarmları çaldırmak yasak.
Doğru. Ben de aynen öyle düşünüyorum.
Aa, bu konuşmuyordu eskiden.
Oh,
Ne?
Aa, bu
bunun başka bir yolu olmalı.
Makinenin içine kolunu sokacaksın işte. Bu kadar kolay. Salak.
Aa, oh.
Evet arkadaşlar, komutu girdim. Her zaman etkin yaptım. Tek gereken şey yap demiş, şu çarpıya sen bas. Buradaki çarpı var ya. Lan o çarpı mı senin salak?
Bu işimi görür. Evet, harika.
Hangi çarpı? Şuradaki ne senin? Evet. Gelin gelin gelin. Go.
Ne oluyor?
Çalamıyorum. Hadi gelin buraya, baskına gelin. Evet arkadaşlar, komutumuz çalışıyor. Bu sonsuza kadar sürecek.
Kadının belini sıçıyor ya.
Hadi.
Hagatta goller gelin.
Affedersiniz.
Hagatta oyun kasıyor ya. Aa, baskın baskın baskın. Daha açın, baskın var. Ben şimdi size baskını göstereceğim. Ben buradan kasmıyor.
Şimdi alacağım. Aha. İşte bu. Hadi. Hop.
Oh!
Merhaba.
Hmm.
Evet.
Ah, bunun ne işi var burada?
Oh, ne bileyim kim koymuş acaba bu işareti. Haha. Evet tamam. Şimdi seni çıkartalım. Evet, neredesin? Sen misin?
Ah giyotin.
Ben
Yanlış olanı aldı salak ya.
Bu daha sanki biraz daha.
evet arkadaşlar kaçtım oradan.
Hanım sen delisin.
Yine sabah yapacağım.
Çok ilginç.
Hatta gün doğumu yapayım. Bugün doğumu akşam gibi bir şey, o yüzden gündüz yaptım. Arkadaşlar orada baskın oluyor. Ben burada
Ben seni çok özledim ayıcık.
bekleyeceğim. Hayatta koyduğumu çalayım biraz. Birazcık piyanomu çalayım. Evet arkadaşlar, piyanoyu çalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bak bir arkadaşlar piyanoyu çalıyoruz bugün. Çaldım.
<laughs> Ya sana dağlardan görünüyor.
Artık beni
Yo.
Telif yiyeceğiz.
hayır hayır.
<laughs> Ne alakası var?
Beni bırak hayır, beni bırakma, hayır.
O bir şey öder artık ama.
Hayır. Hayır.
YouTube sen yazarsın artık, telif yapma ama. Kanalıma yazarsın. Bir şeyler
Evet.
artık ne yazacağını ben bilmiyorum. Dersin ki bundan yeniliyor mu telif? Ama o yeniliyorsa lütfen yatma. Please no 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 no. Hatta benim 9 abonem var ha. Benim 9 abonem var.
Ben sadece ayıcığımı almaya çalışıyorum.
Hatta benim 9 abonem var.
Ama o benim, o bana ait, o benim ayıcığım, o benim ayıcığım.
Evet Kerem. Bundan sıkıldım. O yüzden ben Granny'e geçiyorum. Bay bay.
Kazandınız Aa, teşekkür ederim.
3. Evet. 3.
Aa,
2. Hop. Arkadaşlar tek attık he.
ben bunu...
Arkadaşlar bana kızmayın. Şuradaki hile bunu kabul ederim yani. Buradaki hile bunu kabul ederim yani, bana kötü şeyler yazmayın.
Ayıcık seni geri alabildim, harika.
Granny arkadaşlar, bu Granny hileli.
Değil. Hayır, hileli evet ama sadece bu
Sadece zaten Granny'yi durdurabiliyoruz.
evet, Granny donduruluyor sadece. Ama ben oyunun sesini kısacağım bu oyunu.
Arkadaşlar yine Granny konuşacak sanırım.
Evet, Granny yine konuşacak arkadaşlar. Hatta Granny'nin konuştuklarını bilmiyor ki. Ben şunu dinamit sandım. Bir anda Granny güncellendi, önüme dinamit mi koydu sandım.
Alper şöyle konuş.
Evet arkadaşlar.
Böyle konuşuyor Alper.
Evet arkadaşlar, Granny salağının öyle bir sesi var ki kulağımız gidiyor.
Gelecek mi?
Arkadaşlar ben Granny'yi
Ha, ne yapıyorsun? Şunu yapma. Şunu yapma. Delirtiyorsun beni çocuk. Pis çocuk sen.
Of, hiç uğraşamam seninle. Şş. Ben gidiyorum. Go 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 go. Go. Bakayım oyunu bitirebilir miyim? Evet, oyunu bitirebilirim arkadaşlar. Çok sürmez. Evet arkadaşlar, ben Granny e-spor. Mesela şurada tüfek parçası var. Şu karga yemi işimize yaramayacak. Bu Granny malı da işimize yaramayacak. Sen anca orada sporunu yap. Göstereceğim ben sana ama spor. Arkadaşlar ben Granny e-spor. Ben Granny'yi biliyor. Ben Granny'yi bitirmek.
Arkadaşlar.
Ben Granny.
Aslında benim çişim geldi. Çişe gideceğim dedim ben ama şu anda burada şey sular kesik.
Evet arkadaşlar.
Çok sıkıştım. Altıma iş. Aslında şişeye işesem olur. Ama anneannemlerde şişe var mı ki?
Bir ya. Tuvalet diye bir şey icat edildi. Ben yaptım. Git tuvalete yap. Tuvalet bir şey yok mu? Tuvaletin sifonu. <laughs> Hadi onun sifonu çalışıyordur bence, abartma. Gok gok arkadaşlar. Gok gok arkadaşlar. Gok gok arkadaşlar. Arkadaşlar arabadan kaçacağım bu arada, haberiniz olsun. Granny salak. Salak. Şunu bir salayım. Granny.
Sen ben salak mı diyordun az önce? Sen o sopanla vuranı çocuk.
Ben senin ananı.
E küfür ediyorlar. Salak.
Git git sen uyumaya git. Sonra senin ananı sikeceğim ama. Senin o
Ben de senin neneni düt. Boy boynu tut. Onun ne kardeşim tut.
Granny.
Arkadaşlar bu Granny herhalde mal ya.
Gel gel. Sen ne demiştin bana?
Anneni babanı kardeşini ne dizini amanın.
Senin o gözünü sikerim.
Ben de senin gözlüğünü sikerim.
Bekle, sen çok oldun. Şimdi şunun ucunu senin bir yerine sokacağım.
Yapma.
Piç kurusu.
Oh, no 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 no. Ya bu Granny'yi hiç sevmiyorum. Botun teki ya. Hiç eğlence vermiyor ki bu da.
Sen bana eğlence vermiyorum dedin. Beni sevmiyor musun?
Bakalım.
Neyi?
O zaman benim oyunumu oynama.
Merak etme, merak etme.
Arkadaşlar. Granny.
Al bakayım.
Granny. Ben sustum. Susmadım. Buradayım salak arkadaşlar. Ben yine anayın derini. Başka bir mal. Neden lan? Eşoğlu eşek.
Tamam.
Arkadaşlar tüfeği tamamlayacağım. İlla da tüfeğe gerek yok. Çünkü tüfek yerine ben şuradan arbaleti alacağım. Hoppa, aldım arbaleti. Elimdeki arbalet şu an.
Arkadaşlar Ömer herhalde delirmiş arkadaşlar.
Ya Whoopie K, Whoopie K. Whoopie K, Whoopie K. Oğlum. Granny bak. Kaşınma. Şimdi bunu senin bir yerini dürterim. Gözünü dürteyim mi sen? Nerede lan ha? Nerede?
Ama bunlar senin değil.
Durun arkadaşlar. Elimdeki arbalet, bu Abdülhamit kafayı yedi asıl.
Geliyorum.
Bak Abdülhamit, elimdeki arbalet. Bak. Elimdeki arbalet. Bak. Weapon key çünkü. Bak. Elimdeki de weapon key. Bak. Buradan da arbalet çıkıyor. O yüzden elimdeki arbalet. Seni salak.
Ömer.
Arkadaşlar bu oyunu biliyoruz. Abdülhamit mal olduğu için bilmiyor. Bunu basmama gerek yok aslında ama öyle canım istedi. Basamaz mıyım lan? Basarım. Hatta buna da şok.
Sana 10.000 tane sarı verirsem ne verirsin?
10.000 tane versen sana neyi veririm, dur göstereyim.
Göstermen gerek yok, verme.
Bunu veririm.
Ya iyi. Sen 10.000 tane sarı verirsen hiçbir şey verebilirmişsin. Bu senin mi?
Bokun.
Bu senin değil mi yani?
Bokun git boka ver. Anladın mı?
Ya o zaman benimdir.
Sen de boksun ya.
Tamam, merak etme, her şey
Gok gok.
Senin mi?
Granny, senle bir anlaşma yapalım mı?
Ömer senin mi değil mi?
Bilmiyorum ki. Benim değil herhalde ya.
Hoppa. Ha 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 seni orospu Granny.
Ne? En uzaktan kim osuracak acaba?
<laughs> Nasıl uyuyor? Duyma lan.
Ha, kazandım. Çok güzel osuruyorum.
Recep İvedik'i geç o zaman.
En çirkinler yarışmasına da gireyim. Ben daha çirkinim, bakın ne birinci oldu.
Lan sen ölürsün bak, merdivenlerden atarım seni.
Ben çok çirkinim. Yay. Ömer, turuncunu aldım.
Ya al, ben yemeyeceğim. Oyunun sesini açtım ama.
Ben sadece artık turuncu için.
İşte orada.
Buradan Granny çıkacak. İyi izle.
Sıkı dur.
Ama şuradan da çıkabilir. Ama buradan çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çıktığı an ağzına arbaleti koyacağım. Kuzum benim.
Evet, yetişeceğiz yani. Hadi bakalım.
Merhabalar.
Merhabalar. Granny, rüyanda ne görüyorsun?
Acele
Öldü zaten, duyamaz beni.
Buna inanabiliyor musun yani?
Gel burada bizim evdeyiz. Evdeyiz.
Hadi şimdi arabayı it bakayım. Hadi.
Granny bak böyle üstünde zıplarım.
Ha, şimdi işeceğim. İşemem lazım. İşemem lazım.
İşeme, bu salak Granny işeme yarışması yapıyor arkadaşlar.
İşemem lazım. İşemem lazım. Yoksa bağırsağım ölecek.
Aa, seni gördüğüme çok sevindim. Bak, benim buna ihtiyacım var.
Ama ben...
Arkadaşlar bu Granny nerede doğuyor?
Arkadaşlar ben çişe gidiyorum. Granny konuşacağım mı? Hayır, konuşmayacağım ben artık. Sen çişten gelince konuşurum ya. Ama ben çişe gidiyorum.
Arkadaşlar benzini bulduk.
Şu gizli kamerayı bebeğe açacağım.
Zaten ben burada olduğunu biliyordum ama neyse.
Üzgünüm biraz geciktim.
Arkadaşlar ben niye oyalanıyorum ya? Artık oyunu bitirme zamanı. Odaklanmam gerek.
Bugün kuralı.
Oyunu bitirmeye odaklıyım arkadaşlar. Şu an full oyunu bitirmeye odaklıyım. Granny'ye odak sıfır arkadaşlar. Şok.
Aa, aa, o. Tamam. Ama yeğenim ama ben. Ama o.
Vog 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 vog. Granny sen konuşma Abdülhamit gelene kadar zaten cevap bile vermiyor ya.
Ve bizi ıslak ediyor.
Sulak. Burada ne çıkacağını biliyorum. Patlacık K çıkacak.
Elimi öpebilirsin.
Patlacık K. Patlacık K. Patlacık K. Patlo.
Ay.
Bir dakika, bir dakika. Abdülhamit bağırıyor.